Evet, herkese selamlar. Ee, yeni bir haftaya daha adım atıyoruz. G C M Yatırım sponsorluğundaki hafta sonu videomuzu yapıyoruz şu anda. Ee, geçtiğimiz hafta endeks aslında oldukça e, iddialı bir şekilde bir yükseldi. yüzde altıya yakın bir yükseliş var. Ee, ve bu yükselişle birlikte uzunca bir zamandır izlediğimiz elli günlük ortalamanın üzerine de yükseldi. Biz iki bin dört yüz yetmiş iki bin dört yüz seksenlerde izlediğimiz bir ortalamaydı bu elli günlük ortalama. Bunun üzerine çıktı ve bu ortalamanın üzerinde e, yaklaşık bir işte bir iki gün, üç gün kadar da bir sürdürdü. Bunun üzerine yükselirse çok daha iyi olur. Yani bu elli günlük ortalamanın üzerine ısrarlı bir şekilde bu yerleşmeler devam ederse çok daha iyi olur, çok daha güçlü olur. Ee, az sonra grafiğini açacağız. Haftalık grafik olarak bakınca da çok çok böyle şık bir yerden yukarı yönlü bir dönüş var. Yani e, o, o grafikte endeks çok çok güçlü. Hakikaten iyi, iyi bir yerde, iyi bir noktada olduğunu da söylemek mümkün. Umarım iyi bir hafta olur. Geçtiğimiz hafta içeride Merkez Bankası vardı. Faizini aldık. Herhangi bir fark olmadı. E zaten tahmin edilen yönde hareketler oldu. O nedenle çok çok önemli bir sürpriz yok. Bunların haricinde E C B'nin yapmış olduğu toplantı var. Yani çok uzun bir zamandan sonra Avrupa Merkez Bankası faiz arttırımına gitti ve eksi olan faiz süreci böylece elli baz puanlık bir artışla e, sona erdi. Bunun haricinde e, yeni bir e, mekanizma da ilan ettiler ve E C B en önemlisi artık ay ay süreci takip edeceğini ifade etti. Bununla beraber Euro dolar bir sıfır ikilerin üzerine bir miktar çıktı ama hani çok böyle güçlü de bir hareket yok. Haftayı bir sıfır iki on beşlerde bitirdi. Yani o tarafta çok güçlü bir yükseliş olduğunu söylemek zor. Çok böyle sınırlı bir hareket var. Çok büyük ihtimalle gelecek hafta çarşamba günü Fed'in toplantısı var. Onu izleyecek. O, oradan sonra bir hareket olabilir. Bu burada da konusunu madem açtık, haftaya da Fed'den yani yetmiş beş baz puanlık bir faiz arttırımı öngörülüyor. Bildiğiniz gibi yüz baz puandı bu. Çok ciddi bir şekildeydi ama geçen hafta Fed yetkililerinden de bazı yumuşak sinyaller alındı ve yetmiş beş baz puan gibi bir e, beklenti burada şim, e, şimdilik oluştu. Bunların ardından çok büyük ihtimalle işte euro dolarda, ons altında özellikle ons altının hareketi de çok çok önemli. Onu da birazdan e, inceleyeceğiz. Gelecek hafta Ee, içeride açıkçası hani çok önemli bir veri yok. Hemen yarın pazartesi günü kapasite kullanım oranlarını alacağız. Ee, ne kadar etkili edecek bir, bunu tabii söylemesi zor. Ee, Perşembe günü yine e, Merkez Bankası'nın faiz toplantısına ait notlar var. Çok çok önemli değil. Cuma günü dış ticaret verisini alacağız. Haziran ayına ait. Bildiğiniz gibi Mayıs ayında on milyar dolar gibi çok güçlü bir dış ticaret verisi vardı. Geçen hafta Merkez Bankası rezervleri çok çok düşük bir seviyeye geldi ve brüt rezervlerde yüz milyarın aşağısına da indi. Kur on yedi elli beşlerin üzerine çıktı. on yedi elli beş bize göre önemli bir veri. Gelecek hafta dışarıda işte Fed'in haricinde yine Amerika'da ikinci çeyrek büyüme verisini alacağız. Cuma günü de Euro bölgesinde enflasyon verilerini alacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Aynı şekilde A B D'de de S and P endeksinde de yine olumlu bir hareket var ama o taraf haftalıklarda bizim kadar güçlü de değil. Onu da ifade edeyim. Şimdi isterseniz hemen biraz bir grafik açalım. Grafiklerin üzerinden biraz bir inceleyelim. Evet, e, Forex ekranımızı bir açalım. Hemen endeksimizi bir in-, inceleyelim. Bakın şu grafik zaten sizin de alıştınız artık. Bu, e, weekly yani haftalık grafik. Orada yirmi iki haftalığa doğru geldi, test etti, e, ve yeniden yukarı doğru bir sıçrama yaptı. Şurada iz izlediğimiz iki bin dört yüz yedi seviyesindeki şu önceki zirve direnci aslında iş yapan bir seviye oldu. Yani bu şekilde yaklaşırsak bunun üstünde hareket ediyoruz. Bu tabii hoş bir vaziyet. Ee, güçlüyüz yani haftalık içinde. En önemli seviye haftalıkta iki bin dört yüz yedi ile yirmi iki haftalık ortalama olan iki bin üç yüz yetmişler, öyle ifade edelim. Bu seviyeler olabilir. Şimdi günlüğü açarsak, yani destek olarak olabilir. Günlükte bildiğiniz gibi şurada iki bin üç yüz kırk beşlerde bir destek olduğunu izliyorduk. Burada bir ikili bir dip gibi bir şey yaptı ve ardından da endeks yeniden elli günlük ve yirmi iki günlük ortalamaların üzerine çıktı. Bu gayet iyi. Kısa vadede hani bizi bir ürküten bir durum vardı. Belki bizi izleyenler hatırlarlar. Şöyle de bir aşağı yönlü bir alçalan vardı. Bunu da endeks, e, bitirmiş oldu. Bu da önemli bir hareket oldu. Burada biz bir rahat bir şey aldık, nefes aldık. Şimdi önemli olan işte bu iki bin dört yüz yetmiş iki bin dört yüz seksen seviyelerindeki bu elli günlük, yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde endeks eğer tutunduğu sürece, müddetçe yeniden yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Nereye dek yapabilir? İlk başta iki bin beş yüz seksen sekiz var. Orayı bir test, test etmemiz mümkün olabilir. Oralarda Belki bir yorgunluk, yani olursa olur, olmazsa olmayacak. İzleyeceğiz bunları çünkü. Arkasından burayı eğer aşarsa endeks iki bin altı yüz seksen beşteki bu zirveye doğru tekrar bir hareket yapabilir. Ama, ama bunlar yani olur mu olmaz mı diye izlerken endeks, e, işte bu iki bin dört yüz yetmiş iki bin dört yüz seksen seviyesindeki elli ve yirmi iki günlük ortalamaların üzerinde tutunamaz ise, yerleşemez ise, tekrar bunların altına inerse bunu çok belirgin bir zayıflık olarak algılayacağız. Bu durumda yeniden satışlar artabilir. Böyle bir hareket olabilir. Ne yapacaksınız? Açıkçası iki bin dört yüz yetmiş seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe hissemi satmam. Hatta bu seviyenin üzerine yerleşme devam ederse de ilave riskler de alabilirim şeklinde bir taktik uygulamak mümkün olabilir. iki bin dört yüz yetmişin aşağısına inerse de hani hissemi bir miktar azaltırım şeklinde bir hareket olabilir. Bilançolar var. Bunlar bizim için önemli olacak. Şimdi bankacılık endeksini bir açalım. Orada e, bankacılıkta izlediğiniz gibi şurada bir dip noktası yaptı ve buradan kendisini yine ortalamaların üzerine yükseltti. E, bunu haftalık olarak açtığımızda o da yine tıpkı BIST yüz gibi yirmi iki haftalığına doğru geldi ve buradan tekrar gitti. Yani bankacılık endeksi oldukça güçlü. Peki X U otuz endeksinin haftalığına bakarsak, bakın o da yirmi iki haftalığın altına geldi ve oralardan güç bela bir toparlanma yaptı. Aslında iyi bir hareket var burada. Ama otuz endeksi günlüklerde baktığınız zaman elli günlük ortalamasının halen daha da altında. Yani burayı henüz aşamadı. Yani BIST yüzdeki gibi o güçlü hareket BIST otuz endeksinde çok fazla yok açıkçası. Ama bu tabii şey değil. Mesela BIST otuz endeksinde de iki bin altı yüz altmışların altına düşüşler olmadıkça yukarıda bu elli günlük ortalaması iki bin yedi yüz yirmi seviyesinde, bu seviyenin üzerine atabilecek şansını halen daha da sür şey yapabilir, sür sürdürebilir. Ama tabii otuz endeks için iki bin yedi yüz yirmi seviyesini yakından incelemekte yarar var. Şimdi TUMY endeksi, yani BIST yüz dışı hisseler endeksine bakarsanız bakın o böyle gayet çok güçlü ve istikrarlı bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Dik-, dikkat ediyor musunuz? Öteki grafiklere göre çok net, yani elli ve yirmi iki günlük ortalamasının üzerinde. Ama orada da son işte şu, e, Cuma günü özellikle bir belirsiz bir hareket yaptı. Açılış seviyesine yakın bir kapanış yaptı. Hani yavaş yavaş bir ya biraz bir dinlensek mi acaba diye bir havası var. Ama bu tabii olumsuz olarak algılanamaz. Weekly'de, haftalık grafikte özellikle şurada bir e, seviye vardı. Bu seviyenin üzerine çok net bir haftalıktaysa yine güçlü bir kapatış yaptı aslında. Yani bu tabii e, daha iyi. Bu bize şunu ifade ediyor. Yani BIST otuz endeksindeki genel anlamda bir e, baskı var, zayıflık var. Ama BIST otuzun harici, hatta BIST yüz dışı hisselerde de yine güçlü ve olumlu hareketler halen daha sürüyor. Bunu şey yapalım. Şimdi Forex ekranımızda gelin bir A B D endeksini bir açalım. Orası biraz, orada birkaç şey söylememiz icap ediyor. Orada şurada bir e, yukarı doğru bir seyir yarattı uzunca bir zamandan sonra ve yine uzunca bir zamandan sonra elli günlük ortalamanın üzerine yükseldi açıkçası ve o da ortalamanın üzerine yükselmenin ardından tekrar hafif bir realizasyonlar var. Bunlar normal. S and P endeksinde elli günlük ortalama üç bin dokuz yüz on beşlerde. Yani bu seviyelerin üzerinde eğer tutunursa e, fena olmaz. O tarafta daha bir e, güçlenebilir. Ama haftalığını açtığınız zaman bakın e, orada e, bunun çok etkisi yok artık haftalıkta. Haftalık çok çok e, zayıf halen daha. Mesela yirmi iki haftalığın bile yani altında. elli haftalığın çok altında. M A C D zaten çok sıfırın çok altında. Yani bu bize şunu söylüyor. S and P endeksi hani belki yirmi iki haftalığa dek gitse bile, ki orası dört bin seksenler, dört bin doksanlar olabilir. Oralara doğru gitse bile buralardan bir realizasyon yeme olasılığı oldukça güçlü olur. Ama tabii bu S and P'de satışların daha da kötü bir şekilde devam edeceği şeklinde bir yorum yapamayız. Tamam, realizasyon olabilir ama o realizasyonun gücü önemli. Ne kadar ısrarlı olacağı önemli. Bunları yakından izleyeceğiz açıkçası. Kötü değil. Günlükteki o, o toparlanması gayet iyi. Ama haftalıkta hani o toparlanmanın biraz daha zaman alabileceğini bize ifade ediyor. Ons altında bence haftanın önemli bir hareketi oldu. Ee, şöyle açarsak burada e, bin altı yüz seksenlerde, bin altı yüz yetmişlerde çok önemli bir, bir destek yani noktası e, vardı. Buraya kadar geldi ve bu seviyeden bakın, iyi iyi izleyin. Bu seviyeden E, gördüğünüz gibi çok önemli bir tepki yaptı. Ama ons altında tabii bu tepki ne kadar güçlü olacak burasını bilemeyiz. Belki hani bin yedi yüz ellilere kadar bir tepki olabilir ama bin yedi yüz ellilerden sonra yeniden aşağı doğru bir seyir olabilir. bin altı yüz yetmiş bin altı yüz seksen ons bazında çok çok önemli. Bunun da eğer altına doğru sark-, sarkmalar oluşursa işte o zaman çok ilginç olacak ama çok ciddi de bir fırsat da yani verecek ons altın. Onu, onu ifade edeyim. Bir miktar bir izlemekte yarar var. Çarşamba günkü F E D kararı bence ons altın için bayağı önemli olacak. Hani hisse senetlerini yapıyoruz biliyorsunuz. Ee, çok fazla hisse yok. Hani benim açıkçası bu hafta için öne, öne çıkarabileceğim, beni çok yakalayan, bana çok güven veren şey yok. Hani bu bazı hisseler gitti, yükseldi ama bazısı da yani yükseldiler ama kritik nok-, noktalara geldiler. Oralarda size bunu anlatamam. Çünkü hani içinizden gidip alanlar olabilir. Şey bir yerden hani, e, avantaj sağlamayan bir yerden alan olur. Sonra bir realizasyon gelebilir. Ondan sonra e, şey olabilir yani. ISMEN biraz güçleniyor. O dikkatimi çekti benim hisseler arasında. ISMEN biraz güç güçleniyor ama o da hani, e, çok da e, güvenmiyorum. İki sebepten ötürü. Birincisi şu alçalan trend çizgi çizgisine geldi. İkincisi aracı şirketlerde pek çok maliyetler yükseldi. E, maaşlar arttı, zamlar oldu, her bir şey oldu. Yani dışarıdan alınan hizmetlerin de fiyatları çok çok arttı. Ama gelirler aynı kaldı. Yani komisyonlar artmadı, gelirler aynı kaldı. İşlem hacmi zaten hemen hemen aynı seviyede oldu. O nedenle hani ikinci çeyrekte biraz daha zayıf, yani aracı kurumlarda giderlerin daha çok arttığı bir çeyrek olabilir. Hatta üçüncü çeyrekte bunu daha fazla da hissedebiliriz. O yüzden hani e, çok da e, güven vermiyor bana ama yani en azından cuma gününü iyi bir şekilde bitirdi. Kua Seramik bu arada e, bir dikkatimi çeken bir başka hisse oldu. E, elli ve yirmi iki günlük ortalamalarına geldi, yaklaştı ve buralarda bir miktar bir güçlenme yapıyor. Ee, güzel bir yerde. Yani hani bu belki haftaya hareketli olabilir. Gelecek hafta e, bankaların bilançolarını alacağız. Yapı Kredi'ni alacağız. Bu arada geçen haftaki önerimiz Şekerbank vardı. Hani hatırlayan varsa Şekerbank işte şu gündü, anlattık. Ve çok inanılmaz. Hani ben de bu kadar net bir hareket olacağını tahmin <laughs> etmiyordum açıkçası. Bunun haricinde Alkim Kağıt gibi hisseler de vardı. Bunlarda gayet iyi, güçlü hareketler var. Doğan Holding'de Ee, ama tabii yanlış anlamayın, hani Şekerbank falan buralardan artık alınmaz. Yani üç üç dört günde yüzde otuz gitmiş hisse kesinlikle alınmaz. Bu hafta benim dikkatimi çeken bir iş menkul, bir de Kua Granit, yani buna bir bakmak lazım. Doğan Holding iyi bir hareket yapma hazırlığında. Ee, benim de uzun vadeli yatırım önerim olan bir hisse biliyorsunuz. Ee, iyi bir yere geldi ve buradan bir tepki yapıyor. elli günlüğü geçti ama henüz M A C D bunu onaylamıyor. O yüzden e, Doğan Holding'in elli günlüğün üzerine yerleştiğini görüp bekleyip ondan sonra alış yapmak bence çok daha doğru olabilir. Ya da yapamasa bile bu kırmızı çizgiye, yani üç elli birlere doğru düşüş yaparsa oralar alım için uygun olabilir. Şu an elli günlük ortalaması da üç yetmiş dört seviyelerinde bulunuyor. Evet, haftaya ilk yavaş yavaş bilançoları alacağız. E, T A V var, Tofaş Fabrika var, Yapı Kredi Bankası var, Garanti var. Bunlar gelecek haftanın belli başlı yapılacak şeyleri. Pek çok aracı şirket şimdiden, pek çok analiz ekibi, yani araştırma ekipleri e, ikinci çeyrek kar tahminlerini zaten ilan ettiler. Bunları da yakından izleyeceğiz. Ee, endeks güzel bir hareket yaptı. İyi bir hafta, yani yüzde beş nokta altılık bir yükseliş bence az değil haftalıkta. Böyle bir hareketin ardından bir miktar böyle bir acaba gitsem mi kalsam mı gibi böyle bir hareketler yapabilir bu hafta. Ee, normaldir. Söylediğim gibi elli günlük ortalamanın üzerine ne kadar yerleşirse yukarı doğru hareket yapma yeteneği de o kadar artar. Bilanço beklentileri de borsada zaten hisse bazlı hareketler, dikkat ediyorsanız çok fazla yaşanıyor. Bu bunlar da devam edecektir. Bu şekilde söylemek mümkün. Herkese iyi bir hafta olsun. Hoşça kalın.